Sürtünmesi önemsiz eğik düzlemin K noktasında duran cisim F kuvveti ile hareket ettirilerek L noktasına çıkarılıyor. Cisim L noktasında kinetik enerjisi 50 Joule, K noktasındaki yere göre potansiyel, K noktasına göre potansiyel enerji 30 Joule'dür. Ya K noktası demek yere göre demek. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Arkadaşlar burada ne oluyor bakın. Bir defa K noktasında duruyor idi. Duran diyor bakın söylemiş. F kuvveti uygulanıyor ve L noktasına kadar hareket ettiriliyor. Başlangıçta mekanik enerjisi 0 iken 50 Joule kinetik enerji 30 Joule'de yere göre potansiyel enerji kazanıyor. İkisinin toplamı mekanik enerjidir bakın. Mekanik enerji, enerji kinetik ile enerji potansiyelin toplamıdır. Biri 50 Joule, diğeri 30 Joule olduğuna göre 80 Joule mekanik enerjiye sahip. Bir defa A şıkkı doğru bakın. L noktasındaki mekanik enerjisi 80 Joule. Kuvvetin yaptığı iş, net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşit demiştik. 50 Joule kinetik enerji kazandığını söylüyor zaten. Demek ki net kuvvetin yaptığı iş 50 Joule'müş. Yer çekimine karşı yapılan iş de potansiyel enerji değişimine eşitti. Başlangıçta potansiyel enerji 0 iken bakın 30 Joule potansiyel enerji kazanıyor. Demek ki bu 30 Joule yer çekimine karşı yapılan iş demek. KL arasında mekanik enerji korunmuştur. Hayır arkadaşlar bakın K noktasında zaten hiç mekanik enerji yoktu. L noktasında mekanik enerji var 80 Joule. F kuvveti dışarıdan iş yapmış. Bakın dışarıdan bir iş yapıldığı zaman bir cisim üzerinde mekanik enerji korunmaz. Bunlardan bir tanesi de mesela sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti de dışarıdan iş yapmış oluyor. Mekanik enerji o zaman da azalıyor arkadaşlar. F kuvvetinin yaptığı iş. Zaten baştan söyledik onu. F kuvvetinin yaptığı iş toplamda kazandırılan mekanik enerji kadardır arkadaşlar. E de doğru. Bize yanlışı sorduğu için D seçeneği yanlış ve cevap D seçeneğidir. Görseldeki gibi yumuşak koltukta oturmak, ahşap koltukta oturmaktan daha rahattır. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? Arkadaşlar bakın siz de fark ediyorsunuz. Elbette ki şu gördüğünüz yumuşak bir koltukta oturmak rahat. Bankta oturmak, tahta üzerinde oturmak daha sıkıntılı. Belli bir süre sonra vücudunuzda ağrılar olduğunu görürsünüz. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Çivili yataklar var bakın. Bir sürü çivili yatağın üzerine adam sırt üstü yatıyor ve hiçbir taraf batmıyor bakın. Yani çivinin hiçbiri vücuduna saplanmıyor. Üstelik bir de karnının üzerine tuğla koyuyor. Adam balyozla tuğlayı da kırıyor ve vücuduna çiviler batmıyor. Aynı adam bir ya da iki tane çivinin üzerine yatsa arkadaşlar kesinlikle o çivi vücuduna saplanır. Bakın bu neyle ilgili? İşte katıların basıncı ile ilgili arkadaşlar. Basınç eşittir. Mesela bunların ağırlıklarına G dediğim zaman basınç kuvvetine yani basıncı oluşturan kuvvete G dediğim zaman G bölü S'dir. İşte olay yüzey alanı ile ilgili arkadaşlar. Buradaki espri yüzey alanında yatıyor. Şimdi yüzey alanı ne kadar küçükse basınç o kadar büyük, ters orantılı. Yüzey alanı ne kadar büyükse basınç o kadar küçüktür. İşte siz yumuşak koltuğa oturduğunuz zaman dikkat ederseniz vücudunuzun koltuğa temas eden yüzey alanı diğerine göre çok daha fazla. Yüzey alanı büyük olduğu için az basınç uyguluyorsunuz. Etkiniz az, tepkiniz de az. Dolayısıyla size koltuğun uyguladığı tepki kuvveti fazla rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Ah gayet güzel yumuşak yumuşak oturuyorsunuz. Bir süre sonra horlamaya başlıyorsunuz. Ama burada öyle değil. Yani bu sorunun esprisi yüzey alanında yatıyor. Dolayısıyla Doğru olan, bakın oturan kişinin ağırlığı değil, koltuğun genişliği değil, koltuğun yüksekliği değil, koltuğun ağırlığı değil. Bunlarla alakalıdır. Yani ile vücudun koltuğa temas eden yüzey alanının büyüklüğüyle alakalı. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Haberlerde hava durumu sunumu yapılırken termometrenin gösterdiği en yüksek sıcaklığın 30 santigrat derece, hissedilen sıcaklığın ise 35 santigrat derece olacağı belirtilmiştir. Bu sıcaklıkların farklı olmasında durumlarından hangileri etkili olmaktadır diyor. Arkadaşlar bu hissedilen sıcaklık biliyorsunuz termometrede ölçülen sıcaklıktan başka bir durum. Yani havadaki bir defa nem oranına bağlı. Şimdi Ankara'da hava sıcaklığı 30 santigrat derece, İstanbul'da da aynı 30 santigrat derece termometreler gösterdiğinde İstanbul'da bunaltıcı bir sıcak olurken Ankara'da gayet rahat olabiliyor. İşte bu faktör nemle ilgili arkadaşlar. Ayrıca havanın rüzgarlı olup olmaması. Şimdi nemli olabilir. Fakat bir rüzgar eserse rüzgar vücuttaki terin buharlaşmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Vücuttaki zaten ter buharlaşamadığı zaman, yani nem oranının fazla olması o vücuttaki teri ne yapıyor? Baskılıyor ve onun buharlaşmasını engellediği için biz vücut sıcaklığını daha fazla hissediyoruz. Ama rüzgar ne yapıyor? Rüzgar estiği zaman o nemi buharlaştırıyor ve soğuma hissediyoruz. Mesela avucunuz terliyor. Avucunuzun içerisine bir üfleyin. Bakın ben üflüyorum. Serinleme hissediyorum yani. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azaldığından dolayı buharlaşma hızlanıyor. Buharlaşma hızlandığı zaman buharlaşması için gerekli olan ısıyı elimden alıyor. Vücudumdan alıyor. O zaman serinleme hissediyorum. Demek ki rüzgarla da ilgili. Kışın ise arkadaşlar bakın hava sıcaklığı geçenlerde İstanbul'da arkadaşlar 7-8 derece ama bir rüzgar esiyor. Müthiş bir soğuk hissediyorsun. Ben dışarıdaydım mesela. Sanki eksilerde yani hava sıcak. Rüzgarla birlikte o hissedilen sıcaklık düşüyor arkadaşlar. Buna da bağlı giysiler, kişinin psikolojik durumu, sağlığı, vücut yapısı, bakın yediği yiyecekler vesaire, bunların hepsi arkadaşlar hissedilen sıcaklıkta etkilidir. Mesela aynı ortamda iki kişi var. Biri sıcaklık hissediyor, öbürü hissetmiyor yani. Bunlar olabilir yani, kişiden kişiye değişebilir. Biri koyu elbiseler giymiştir, efendim kalın giymiştir. Yani bunlar hepsi etkili faktörler. Bu da doğru diyoruz. Dolayısıyla cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. K, L ve M lambaları ile kurulmuş şekildeki elektrik devresinde yalnız L ve M lambalarının ışık vermesi isteniliyor. Buna göre açık olan X, Y, P, R ve S, T uçlarının hangilerine bir üreteç bağlanmalıdır diyor. Mesela hemen X, Y'ye bir tane üreteç bağlayalım. Arkadaşlar buraya bir üreteç bağladığınız zaman dikkat ederseniz kapalı bölge sadece burada oluşacak. Bu durumda K yanacak yalnız. L ve M lambalarının bakın birer uçları açıkta olduğundan dolayı L'nin ve M'nin üzerinden akım geçmeyecek. Zaten bir lambanın yanabilmesi için üzerinden akım geçmesi lazım. Ya da uçlar arasında bir potansiyel farkının oluşması gerekiyor. Bir defa X, Y olamaz arkadaşlar. ST'ye bağlarsam bakın aynı mantık gereğince yalnız o zaman da M lambası yanar. Çünkü L'nin ucu bakın şu ucu boşta olduğu için üzerinden akım geçmez. Fakat arkadaşlar bakın P ve R uçlarına bir üreteç bağladığım zaman bakın şuradan çıkan akım bakın şu yolu takip edecek ve kapalı devre üzerinden tekrar üretece gelecek bu akım ve L'nin ve M'nin üzerinden akım geçecek ve onların yanmasına sağlayacak. Zaten bana sadece L ve M lambaları yanması isteniliyordu. Buna göre yalnız PR doğru cevap B seçeneğidir. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış tam yansımalı prizmaya mavi renk ışık ışını gönderildiğinde şekildeki yolu izliyor. Buna göre mavi ışık yerine kırmızı ışık aynı şekilde gönderildiğinde hangi prizmadan kırmızı ışığın izlediği yol kesinlikle farklı olur demiş. Şimdi hipotenüse bu ışın geldi bakın. Şöyle normale çizdiğimiz zaman şu gelme açısı 45 derece, yansıma açısı da 45 derece ve bu şekilde tam yansıma yapıyor arkadaşlar. Şimdi camdan havaya normalde sınır açısı 42 derecedir. Bu gelme açısı ise 45 derece olduğu zaman sınır açısından büyük olması nedeniyle tam yansıma yapıyor. Aslında bu tam yansımalı prizmalarda arkadaşlar hangi ışını gönderirseniz gönderin aynı şekilde tam yansımaya uğrayacak. Yani birinci ve ikinci şekillerde görüyorsunuz. Burada iki defa tam yansımaya uğruyor. Bunlarda problem yok. Bakın 1 ve 2'de mavi yerine kırmızı da göndersen, yeşil de göndersen sonuç değişmeyecek. Ama bakın burada tam yansımalı prizma ama ışığın geliş durumu farklı arkadaşlar. Buradaki gibi ilk geldiği yüzeye dik olarak gelmiyor. Eğik olarak geliyor. Burada iki defa kırılıyor ve bu kırılma sırasında ışığın prizmadaki renklerine ayrılması gibi. Bakın buradan ışın geldiği zaman ne oluyordu? Her rengin kendine göre bir kırılma açısı meydana geliyor ve bu şekilde renklerine ayrılıyordu. İşte bu üçüncü şekilde farklı renk geldiği zaman izlediği yol kesinlikle farklı olacak. Ama diğerlerinde bu kesinlik yok. Hani aslında farklı olmayacak ama işi garantiye almak için kesinlikle ifadesi kullanılmış. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Beyza ve Elif yan yana iki diyapazonu koyduktan sonra Beyza diyapazonun birine tokmakla vurduğunda diğeri de titreşiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı diyor ki iki diyapazonun da titreşmesi zorlamalı titreşimdir. İkinci diyapazonun titreşmesi zorlamalı titreşimdir. Evet arkadaşlar. Bakın şu tokmakla birinciye vurduk. O ses dalgaları üretti ve gitti ikinci diyapazonu da zorlayarak yani onun da titreşmesine neden oldu. Dolayısıyla o da bir ses dalgası üretmeye başladı. Biz buna zorlamalı titreşim diyoruz. Mesela bir salıncak düşünün arkadaşlar. Çocuk sallanıyor. Siz her geldiğinde çocuğu ittiriyorsunuz. Her geldiğinde ittiriyorsunuz. Bakın orada bir zorlamalı çocuğun hareket salımına, salınım yapmasına zorlamalı bir müdahale ediyorsunuz. Kuvvet uyguluyorsunuz yani. Onun gibi benzer bir durum burada da var ya. Evet, ikiye bakıyoruz. Zorlamalı titreşimin frekansı ile doğal titreşimin frekansının eşitlenmesi durumunda rezonans olayı gerçekleşir demiş. Elbette ki arkadaşlar. Bakın şu ikinci diyapazonun bir doğal frekansı vardır. Yani siz ona hiç müdahale etmeseniz, hiç zorlamasanız o kendi kendine bir molekülleri titreşim halinde bir doğal frekans diyoruz biz ona. İşte o doğal frekansla zorlamayla üretilen frekans eşitlendiği an rezonans durumuna geçiyor. Ne oluyor rezonans durumunda? Rezonans durumunda genlik arkadaşlar sürekli büyüyor. Mesela bunun bir bardak olduğunu düşünelim.
Bir müzisyenin ince tiz sesinden mesela bardağın patladığı oluyor, kırıldığı oluyor. İşte o bardağın doğal frekansıyla müzisyenin o tiz sesinin frekansı eşitlendiği o an genlik büyüyor, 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 tak patlıyor. İşte bu köprülerde de böyle, bakın tarihte böyle köprülerin yıkıldığı oluyor. Rüzgarın etkisiyle zorlamalı bir salınım yapıyor bu asma köprü. Onun doğal frekansıyla eşitlendiğinde rezonans durumu gerçekleşiyor ve genlik sürekli büyüyerek köprü parçalanıyor arkadaşlar. Bunun örnekleri var, resimleri var. Mesela bir Boğaziçi Köprüsü'nü düşünün. Orada insanlar böyle rap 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 böyle uygun adımlarla yürüme durumunda frekanslar eşitlenirse tehlike olur. Hatta Avrasya koşu vesaire halka açık koşularda görüntüleri gördüyseniz o köprünün üzerindeki elektrik direklerinin nasıl böyle sağa sola sallandığını görmüşsünüzdür. Evet, biraz uzattım ama olayı anlatmak için arkadaşlar. Bu da doğru. İki diyapazonda da yayılan seslerin süratleri eşittir. Bunlardan yayılan ses artık ortamla ilgili, dış ortamla ilgili, diyapazonlarla ilgili değil arkadaşlar. Bir sesi ürettiniz, frekansı ne olursa olsun bakın, şiddeti ne olursa olsun o dış ortamda onun yayılma hızı ortamın cinsiyle ilgili. Artık dışarısı hava mıdır, su mudur, başka bir katı ortam mıdır, ona göre ancak değişir. Ki burada hava ortamı olduğu için, aynı ortam olduğu için ikisinin de ürettiği sesin süratleri değişmeyecek, eşit olacak. Bu da doğru cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde eğik düzlemin üst ucundan bırakılan oyuncak aracın yatay düzlemdeki 3 farklı yüzeyde duruncaya kadar aldığı yollar verilmiştir. Buna göre bu deneyden sonuçlarından hangileri çıkartılabilir? Bakın bir defa aynı yükseklikten bırakılmış arkadaşlar. Ama bunların yatay düzlemde aldıkları yollar farklı farklı. İşte o nereden kaynaklanıyor? Şimdi ona bakalım. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sürtünen yüzeylerin cinsine bağlıdır. Bunu deneyden çıkarabilir miyim? Elbette ki. Bakın aynı yükseklikten dedik bırakılıyor. Şimdi toprak yüzeyde en az yol almış, buzlu yüzeyde en fazla yol almış. İşte bu yüzeyin cinsiyle alakalı arkadaşlar. Sürtünme kuvveti ne kadar büyükse o kadar çabuk duracak. Ne kadar küçükse o kadar geç duracak. Daha fazla yol alacak. Bunu çıkarıyorum bakın. İkiye bakıyoruz. Arabanın bırakıldığı yükseklik arttığında yatay düzlemde durduğu uzaklık da artar. Şimdi bu teorik olarak arkadaşlar doğru. Ama ben bu deneyden bunu çıkarabilir miyim? Çünkü aynı yükseklikten bırakılmış. Hani şöyle bir şey olsaydı önce H yüksekliğinden bırakılıp aldığı yola bakılır. Sonra 2H yüksekliğinden bırakılıp tekrar aldığı yola bakılır. Ha, daha fazla yüksekten bırakıldığı zaman yatay düzlemde daha fazla yol alıyor diyebilirdik. Ama böyle bir şey bu deneyde verilmemiş ki. Onun için bunu çıkaramayız. Evet, 3'e bakıyoruz. Şekle göre sürtünme kuvveti buzlu yüzeyde en az, toprak yüzeyde en fazla olduğu anlaşılmaktadır. Elbette ki şu duruncaya kadar geçen alınan yolların uzunluğundan bunu rahatlıkla çıkarabiliriz arkadaşlar. Net olarak yani. Bu da doğru. 1 ve 3 doğru cevap D seçeneğidir.